Öncelikle telefonunuzun internetini açın ve oyunfon nokta com sitesine girin. Sitede ücretsiz birçok şey var. Kilidi aç butonuna tıklayın. Daha sonra gelen ekranda telefon numaranızı girin ve devam et tuşuna basın. Sitede ve mesajda altmış sekiz T L ücret alınacağı yazar. Bu fiyat yabancılar içindir, Türkiye için mobil onay tamamen ücretsizdir. Sizi şifre ekranına gönderecek ve dört haneli şifre mesaj olarak gelecek. Gelen şifreyi ekrana yazın ve onaylaya tıklayın. Daha sonra gelen mesajı iptal olarak cevaplayın ve ücretsiz mobil onayını gerçekleştirin.
Get the f up. Get up, get up, cause we gon' light up this place. We got the business for days. Toki G A from the outer space. So cover and duck, you're out of luck, we don't give up. Yeah, we going up, next floor is us, you're riding with us.